Bunlar bizim kaçaklar. Hepsi dışarıya çıkmıştı. Şimdi yakaladım. Annelerini doyuruyordum dışarıda. Onun yanına doğru geldiler. Bir tane daha olacak. Altı taneydi bunlar. Onu bulmaya çalışacağım şimdi nereye saklandıysa. Doyurun karnınızı bakalım. Kaçak olanı da buldum. Bu kuyruğu kısa olan. Kuyruksuz yaramaz. Saklanmış oraya yatmış. <laughs> Gizli bir yer bulmuş. Bebek gibiler işte, küçük çocuklar gibi. Bir anda kayboluyorlar gözden. Bol miktarda yemekleri var dostlar. Kuru mamalarını da yedekleyeceğim ben şimdi. Suları var. Ben şimdi gideyim araçtan kuru mama doldurup geleyim. Bu yaramazlar yemeklerini yediler. Şimdi dışarıya çıktılar. Yağmur dinince. Göbüşler güzel oldu. Çok güzelim de ben. Göbüşüm de çok güzel. Sen de çok güzelsin. Sen oraya saklandın mı? Ha? <laughs> Yaramaz. Diğerleri bakın geliyorlar. En küçükleri de sen misin? Güzellik de güzellik. Ay maşallah. Hadi bakalım. Göbüşler tok. Annemizin karnı tok. Ben size hemen kuru mamalarını da hepsini göstereyim tekrar. Bakın yerlerini öğrendiler. Tabağımız yemekle dolu. Karşı tarafta yavru mamaları var. Hemen dışarıda da sularını açtım. Burada karnını doyuruyorlar. İşte biraz geziyorlar. Ondan sonra da yatıp uyuyorlar. Ne yapsınlar? Değil mi güzellik? Değil mi arkadaşım? Görüşmek üzere. Size doyum olmaz. Ama benim gitmem gereken bir sürü canlar var. Allah'a emanet olun. Bebişlerime bugün yemek getirdim. Anneleri de burada. Kuru mamalar bitmiş. Onlar yemeklerini yesinler. Ben kuru mama getireceğim. En son bir tane de ve iki tane konserve açacağım onlara. Kulübenin içinde uyuyorlardı. Önce göremedim. Kulübenin içi de karanlık oluyor. Simsiyahlar. <laughs> Boncuklarım. Yiyin yemekleri bakın. Taze taze getirdim size. Afiyet olsun. Güzel kızım. Konservelerini de getirdim ama onlar döbüşleri iyice doyurmuşlar. <laughs> Anneleriyle oynama peşindeler şimdi. Ben de kuru mamalarını ve sularını hazırlayıp yoluma devam edeceğim. Bebişlerimin yemeklerini kulübenin dışında bırakıyorum. İçine ben bolca kuru mama yedekledim. Şöyle göstereceğim sizlere. Bakın o tabak kuru mamayla dolu. Ben şimdi çekileyim. Tamam mı? Güzelliklerim. Çocuklarımıza yemeklerini verdim. Şöyle iki gruba ayırdım. Mesafe bıraktım biraz. Bol miktarda yemekleri var bakın. Burada yemek. Yine burada da yemekler var. Afiyet olsun. Burada çocuklara yemekler verdim. İleriden de gelen canlar var. Şimdi tekrar başlarında bekliyorum. İlaveleri yapacağım. Sakin, sakin. Ben farklı bir noktaya biraz daha yemek koyayım şimdi. Rahat rahat yesinler. Doydu mu güzellik? Grubu ikiye ayırdım. Orada yemekleri var bol miktarda. Burada yemekler var.
Şimdi onlar yiyip çekilince diğerleri gelecek. Hadi bakayım, hepinize afiyet olsun. Bu bölgede de birçok noktaya kuru mamalar koydum. Üzerlerine yemek koyuyorum. Bakın altında kuru mamalar var. Sen geldin mi koşarak mı geliyorsun sen? Yine üst tarafta da birçok noktada hem yemek hem kuru mama var. Orayı da sizinle paylaşacağım şimdi. O tarafa doğru yürüyeceğim. Şöyle yaklaştırmaya çalışayım bakın. Orada canlar karınlarını doyurmaya başladılar. Yukarıdan aşağıya geliyorum. O bölgeler kuru mama yemek, kuru mama yemek. Hem yedeklemelerini yaptım. Bakın tabaklarda da var. Görüyorsunuz zaten. Hepsi karnını doyuruyor. Yine bu bölgede iç kesime de kuru mamalarını yedekledim. Hiçbiri aç değil Allah'a şükür. Değil mi? Şimdi oyun zamanı. Karnına doyuran koşturup oynasın. Biraz yaklaşayım, öyle de paylaşayım sizlerle. Afiyet olsun, korkmayın. Tavamız kuru mamayla dolu. Yukarıda da aynı şekilde. Yukarıda hem yemek hem kuru mama var. Görüşmek üzere. Afiyet olsun. Bakın dostlar, burada canlar açken beni karşılıyorlardı. Kalabalığı hatırlarsınız izleyen dostlar. Diğerleri gezmeden geliyor. Hemen sebebini sizlere göstereceğim. İşte buyurun. Yine Adapazarı Rehabilitasyon Merkezi ekipleri yemekleri doldurmuş. Bakın burada yemek bittiği zaman ben buraya kuru mama açtığımı da sizlere paylaşıyorum. Şu an buraya ye-, kuru mama açmama gerek yok. Tamamen israf olur. Zaten yemekleri bile bitirememişler. Hepsinin göbüşleri tok. Şimdi oyun peşindeler bakın. Kimi geziyor, kimi işte oynama peşinde, kimi yatıp dinleniyor. Rüzgar çıktı. Havayı da göstereyim. Arada yağış var. Yağış duruyor. İşte tekrar başlıyor. Kış şartları. Devam ediyoruz. <laughs> Geldik pişen güzellik. Doydu mu göbüşler? Oloş. Hadi biraz sevelim biz seni. Aferin. Çocuklarımızın karnı tok. Ben yoluma devam ediyorum. Allah'a emanet olun çocuklar. <laughs> Acıkan gelip karnını doyuruyor. Ya bu kadar zor mu Allah aşkına ya? Bir mamalık ekip yemeklerini koyacak. Kısırlaştır, doğal hayata bırak. Bitti gitti. Yaşam alanlarını sizlerle anlattım. Elimizden geleni yapmaya devam ediyoruz. Çocuklar şu ağaçların arkasında yemeklerini yiyorlar. Onların yemeklerini verdim. Buraya kuru mamalarını yedekledim. Islanmıyor. Acıkınca da buradan yedek mamalardan yerler. Sizlere hemen çocukları paylaşayım. İki grup halinde verdim dostlar. Bir grup da daha aşağıda var. Sıkışmasınlar diye orada önümü kestiler. Bakın karınlarını doyurdular. Bir kısmı yemeğe devam ediyor. Bol miktarda yemek var gördüğünüz gibi. Burada var. Dönüşte alt tarafı da sizinle paylaşacağım. Bir grup da oradan karnını doyuruyor.
Afiyet olsun. Az önce de buraya bir sürü yemek bırakmıştım. Bakın bitirmişler. Bir kısmı çekilmiş. Bunları yiyemeyenler. Bir kez daha burayı doldurdum. Şimdi tamamı karnını doyuracak. Hem ana yollara çıkmayacaklar. Çünkü acıkınca arayışa geçiyorlar. Sıkıntı yaşamayalım. Afiyet olsun çocuklar. Diğerleri de işte orman işlerine sığınacakları yerlere çekildiler. Çocuklarımın yemeklerini oraya verdim. İki grup halinde karınlarını doyuruyorlar. Buraya kuru mamalarını yedekledim. Sen karnını doyurdun. Kuru mama kontrolleri de yapıldı. Görüyorsunuz dostlar, şahitlerim var. Afiyet olsun. Burada bol miktarda yemek bırakıyorum. Orada da yemekleri var. Bakın üşümüşler. Korkmayın evladım. Güzel güzel karnınızı doyurun. Ne yapsınlar? Çocuklar sizin mamalarınız da tamam. Mamalar, kuru mamalar, yemekler. İkisi burada. Karşı tarafa da yemekler koydum. Bir kısmı ürkek canlar var. Bakın hemen arka tarafa geçiyorlar. İşte onlar da gelip yiyecekler. Hepsinin yemekleri de mamaları da tamam dostlar. Size de afiyet olsun. Karnını doyan çekiliyor. Burayı mı kontrol edeceksin? Gel. Sen niye yemeği bırakıp da buraya getir, geldin? Yemeği ben tavanın içerisine doldurdum. Bakın oraya yemekle doldurdum. Şimdi karınlarını doyuruyorlar. Fazla yaklaşmayacağım. Bitirsinler, tekrar ilave edeceğim. Onlar yerken kuru mama kaplarını doldurayım ben. Ne oldu oğlum? Kaplan. <laughs> Almam ben seni. Tamam tamam hadi. Burayı ben tekrar yemeklerle doldurdum. Şimdi çocuklar bana kızıyor. Ne oldu kızım ya? Ne oldu kızım? Tamam ben çekileceğim, gelip yersin. Geç bakalım sen de ye. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Çocukların beni karşılamasını göstereyim ben sizlere. Hemen kuru mamalarını vereceğim. Aracımda az bir yemek var. Onu daha sonra daha ücra yerlere götüreceğim. Dün burası yemek yedi. Gelin bakalım. Gezmeye gitmiş bir kısmı. Gel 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 gel. İleride de canlarımız var. Hepsi toparlanacak. Ben hemen kuru mamalarını vereyim. Karınlarını doyursunlar. Hadi başlıyoruz. İki mamalı da hemen kuru mamalarla doldurdum. Az önce dediğim gibi dostlar, burası dün yemeğini yedi. Yarın buraya tekrar yemek gelecek. Şimdi ben de kuru mama takviyelerini yaptım. Kulübelerdeki bütün mamalar bitmiş. Onları da tamamlayacağım. Mamaları burada. Diğer tarafı da sizinle göstereyim. Ondan sonra ufaklıkları doyuracağım. Bakın beni bekliyor orada. Geleceğim kızım. Bu yavrumuzun annesini de yok etmişler buradan. Almışlar. Biraz cins gibi görünüyordu çünkü. Gelip işte daha önce anlattım neler olduğunu. Burada da mamalarımız var.
Bitiriyorlar. Ben hemen ilaveleri yapacağım dostlar. Önce bitirsinler. Onlar yerken de ben şu ufaklıkları bir doyurayım. Gel sen ben de gel gel güzellik. Bebişimizi hemen buraya aldım. Dedim ki bunun annesi alınan can. Onu doyuruyorum. Diğer annenin bir tane küçük yavrusu var. Birazdan da onu doyuracağım. Hadi gel. Gel gel sen bana gel sen. Gel gel. Büyüklerden fırsat bulamıyoruz ki. Gel ben seni diğer arkadaşın yanına götüreyim. Orada doyurayım ikinizi de. Bizim ufaklıkları buraya aldım. Bakın yine geliyorlar. Gel kızım. Şuraya bakar mısınız? Konserve kokusunu alan buraya yığıldı. Ben bunlarla nasıl baş edeyim canavarlarla? Artan yemekleri de aşağıya indirdim. Konserveli olduğu için çok canları çekiyor dostlar. Ama takdir edersiniz ki bu kadar cana da tek başına yetiştiremem. Ama arada onlara da konserve açıyoruz biz. İki kişi geldiğim zaman çok daha rahat oluyor. Şimdi ben önce sulukları temizleyeceğim. Ondan sonra da mama işlerine başlayacağım. Burayı bitirmişler dostlar, bakın bitik. Burada da çok az kalmış. Ben şimdi tekrar buraya mama ilave edeceğim. Diğer tarafta mamamız var. Şöyle göstereyim hemen ortamı. Sakin sakin. İşte böyle kontrol etmezseniz mamayı koydum. Yetti zannedersiniz ama yetmez. Burayı ben tekrar mamayla doldurdum. Aç kalınca hele kışın asabi oluyorlar. Birbirlerine saldırma pozisyonları olabiliyor. Hani çok zarar vermeseler de korkutuyorlar. O yüzden hemen karınlarını doyurmamız gerekiyor. Şimdi hepsi sakinleyecek. Birazdan size ortamı paylaşacağım. Zaten karnını doyuran çekilmeye başladı. Yemek kovalarım orada. Kumrularımız da geldi. Bakın orada kumrular var. <laughs> Hiçbiri bir şey yapmıyor. Onlar da rızkını alacak. Yeni bebişimiz de burada. Tek yavrusuyla getirip buraya atmışlar işte. Burada yaşatmaya çalışacağız. O anneye de ben konserve açtım. Biraz önce yemek yedi. Bir tane daha vereceğim. Yavrusuyla beraber yesin. Bu yavruya da sahip çıkacak inşallah. Bu sefer de buradan başlayalım ortamı paylaşmaya. Bakın az önceki hareketten hiçbir eser kalmadı. Hepsinin karnı tok. Şimdi dinleniyorlar. Akşam serini de çıktı. Bir kısmı kulübelerin içerisine geçtiler. Oyun zamanı değil mi? Yalnız kurdum, yalnız kurdum. Kimi burada? Bal kızımız, kara kızım. Kara kızımı da seveyim ben birazcık. Kara kızımı seveyim. Bu ikisi ayrılmıyorlar arkadaşlar. Hatta üçü de arkadaş olmuşlar artık. Kimi burada? Bütün kulübelerime mamaları yedekledik.
Hepsi dolu dostlar. Tekrar ben buralara mamalar ilave etmiştim. Bakın. Az kalmış. Hiç sorun değil. Burada da mamalar var. Gidip gelip yiyebilirler. Kulübelerde mamalar var. Dediğim gibi yarın buraya yemek gelecek. Ben de kulübelere mamaları yedekledim. Zaten bir gün sonra tekrar geliyorum. Çünkü bir gün bu bölge, bir gün şehrin diğer bölgesine geçmek zorundayım. İki bölgeyi aynı gün bitirmem imkansız. Günler zaten kısa. Suluklar, her şey temizlendi. Görüşürüz. Siz de gelin boncuklar. Bunlar ileride kulübelerin oradan gelenler. Ben onlara tekrar yemek vereceğim. Buraya hemen yemeklerini koydum. Onlar karınlarını doyururken biraz baştan da bekliyorum. Daha sonra iç kesime de kuru mamalarını yedekleyeceğim. Afiyet olsun. Doyurun karnınızı bakalım. Çocuklar aracın önüne geçtiler. Ben şimdi biraz burada durmak zorundayım. Hepsi burayı kapattılar. Nasıl geçeceğim ben ileriye? Hadi gelin bakalım. Gelin. Yemekleri götüreyim. Buraya tavaları doldurdum. Hoş geldin benim kızım. Anne de buradan karnını doyursun güzelce. Ben onun yanına gideceğim birazdan. Burada da bir tava daha koydum. Oradan da mamalarını yiyorlar. Ben de şimdi kulübelere mamalarını yedekleyeyim. Afiyet olsun çocuklar. Buradaki işleri de tamamladım. Şimdi ayrılacağım. Bakın çocukların bir kısmı kulübelerin içerisine geçiyor. Bir kısmı tavalarda kalan yemekleri yiyorlar. Kulübelerimizin hepsine mamalar yedeklendi. Tamamında mamalarımız var dostlar. Yani aç kalmaları mümkün değil. Hadi git kontrol et bakalım. Aferin sana. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere çocuklar. Annemize ben konservesini ayırdım. Bir sürü bebişi var. Geçen saydığımda sekiz ya da dokuz demiştim. Simsiyahlar çünkü. <laughs> İnin içindeler. Şimdi anne karnını doyursun. Ben de yavruları kontrol edeceğim. Afiyet olsun kızım. Yaramazlar, sizin gözlere ışık gelmiş. Beni mi çağırıyorsunuz siz? Toz top yaptı, yatıyorlar. Allah'tan yerleri kuru. Bakın hep söyledim, böyle bir kayanın altındalar. Ama <laughs> saymak gerçekten imkansız. Baksanıza hepsi birbirine karışmış durumda. Çok güzeliz biz de be. Biraz büyüyün, ben size yoğurt da getireceğim konservede. Şimdi anne sütüyle idare edeceksiniz. Anlaşıldı mı?
Allah'ım ne kadar güzelsiniz. Sizler de Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere çocuklar. Bu bölgedeki çocuklarımıza da bir tava mama doldurdum. Bakın bir kısmı yiyorlar. Bir kısmı burada. Diğerleri de hep bahsediyorum, ormanın içerisindeler arka tarafta. Onlar da gelip buradan karınlarını doyuracaklardır. Tava dolu tamamen. İstedikleri gibi yesinler. Afiyet olsun. Gel kızım korkma gel. Aferin sana. Biz bakın kuru mamalarını, yemeklerini koyduk. Bir tanesi öncü olarak geldi. Bizim gitmemizi bekliyor şimdi. Hadi gel ye. Afiyet olsun. Bol yemek bırakıyoruz size. Güzel kızım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Yavruların ikisi de geldi. Karınlarını doyuruyorlar. Bakın orada annesi var. Annenin arkasında da arkadaşı var. İki tane de orada varlar. Bunların annesi siyah olan. Buraya kuru mamalarını yedekledik. Biz şimdi uzaklaşacağız. Anne de buraya gelmeye çalışıyor. Gel kızım gel. Hep beraber karnını doyursun. Fazla seslenmiyoruz. Diğer büyük canlara biz ileride yemeklerini bırakırız. Onlar gelip bunları rahatsız etmesinler. Çocuklarımızın yemeklerini verdik. Sonra da kuru mamalarını yedekledi. Şimdi hemen diğer tarafa da yemekler koyacağız. Bir grup da oradan gelip yiyecekler. Afiyet olsunlar. Çok fazla seslenmedim. Bunlar bir yesinler. Kalabalık olmadan ondan sonra sesleneceğim. Diğerleri de gelecekler. Hadi bitirirseniz tekrar vereceğim ben. Buraya da yemekleri koyduk. Çocuklar etrafımdalar. Hadi geç kızım. Geç sen de ye. Geç. Güzel kızım. Kuru mamalarını yedekledik. Bol miktarda yemekleri var. Diğer tarafı da sizinle paylaştım. Orası da yemeklerle dolu. Şimdi seslendik. Hepsi gelecekler. Buradan karınlarını doyuracaklar. Afiyet olsun. Bu ikisi yine aşağı taraftan gelmişler. Rodi'nin tayfası dediklerim. Bakın ağacın arkasında da bir tane var. Bilmem fark edebiliyor musunuz? O da orada bekliyor. Buradaki yavrularımız biraz ileriye çıkmışlar. Bakın beyaz olan anne orada. Gel kızım sana da ben vereceğim. Yukarıda farklı noktalarda yemek koyuyoruz. Artık oradan yiyecekler. Çünkü ne yapsak da buradaki canlar yerlerine gitmeyecek karınlarını doyurmadan. Hadi gelin bakalım ben size yukarıda yemeklerinizi vereyim. Bunlar her yeri biliyorlar. Rodi kızım da geldi buraya. İşte acıktıkları zaman arayışa geçiyorlar. Geçen de aynı durum olmuştu. Şimdi buraya da hemen yemekleri koyacağız.
Tamam. Hadi yiyin bakalım. Buraya da yemekler koyduk. Şimdi diğer çocukların başında, önünde bekliyoruz daha doğrusu. Bakın oradalar. Burayı biliyorlar dediğim gibi. Kuru mamalarını yedekledik. Hemen hareket edeceğiz. Rodi ve sürüsü bizi takip etsin. Asıl yerlerine götürelim. Dönüşte de yemek koyduğumuz yerleri kontrol edip dolduracağız. Afiyet olsun. Sürü toparlanmadan hemen yemekleri verdik. Bir tava buraya doldurduk. Tavanın, kovanın yarısını da Soner şimdi diğer tavamıza doldurdu. Çocuklar geliyorlar. Diğer sürü de bakın yolda. Gelin bakalım, gelin, hepinize yetecek kadar var. Gel evladım, gel. İşte Rodi'nin grup bu taraf. Sakin sakin. Ben buradayım. Kavga etmeden. Tamam ihtiyar, tamam oğlum. Hiç kimse sana bir şey demez. Bir grup da orada. Şimdi Soner kuru mamaları yedeklerken ben bunların başlarında bekleyeceğim. Hepsi doyacaklar. Çocukların kalabalık olduğunu şu an göstereyim dostlar sizlere. Bakın burada tavamız dolu. Hemen ileriki noktalara gideceğiz. Oraya da yemek koyacağız. Burada yiyemeyenler bizimle gelecek. Hadi gelin bakalım. Onlara da orada vereceğiz. Kalanlar buradan yemeğe devam edecek. Kuru mamaları yedeklendi. Hadi bakayım diğerleri benimle gelsin. Şöyle göstereyim. Bakın bunlar bekliyorlar çünkü. Devam ediyoruz. Buraya da iki örtünün üzerine bol miktarda yemekler koyduk. İşte yukarıda yiyemeyen canlar şimdi buraya geldiler. Burada yemeklerini yiyorlar. Kuru mamalar yedeklendi. Soner şimdi kovalarımızı ayarlıyor. Boş kovaları bir araya toparlayacağız. Tekrar önde yemekler var işte. Onları ayarlamaya çalışıyoruz. Afiyet olsun çocuklar. Şöyle göstereyim ben sizlere. Nasıl, güzel mi yemekler? Tamam, burada yemek var. Aki kızım, senin burada ne işin var? He? Seni yaramaz seni. Her yeri geziyorsun. Bakın. Bir kısmı yukarıda yediler. Aç. Can burada kalmayacak dostlar. Yukarıyı gösterdim. Tavalar dolu bıraktık. Burası dolu. Kuru mamalar da var. Afiyet olsun. Kulübelerimizin olduğu bölgeye geldik. Yarım kova yemek vardı. Hemen Soner şimdi onları götürüyor. Onu boşaltıp gelsin. Ondan sonra dolu kovayı beraber alacağız. Ona tek kişinin gücü yetmiyor çünkü.
<laughs> Bunlar yukarıda yiyenler bakın. Karınları doydu. Geze geze geliyorlar yaramazlar. Aki de karşıda koşarak geliyor. Evet, o tavamızı doldurduk. Hadi gelin bakalım. Burada da canlarımız var. Hepsi toparlanacak şimdi. Her yeri dolduracağız, merak etmeyin. Buraya da yemekler getirdim. Soner şimdi diğer canlarla ilgileniyor. Oradaki tavamız da dolduruldu. Sizinle orayı da paylaşacağım. Bakın bir tava yemeğimiz de burada var. Afiyet olsun çocuklar. Hemen kulübelerimiz burada. Şşt, Aki, sen sırf oyun peşindesin. Herkes seninle oynamıyor. Yaramaz seni. Oynayacağım diye koşunca korkuyorlar bu sefer. Hadi gelin bakalım. Burayı da sizinle paylaşayım. Bakın yemeklerimiz tavalarda dolu. Afiyet olsun. Fazla yaklaşmayacağım, korkmasınlar. Bunlar ürkek olan canlar. Karından doyursunlar. Ben şimdi çevreyi tekrar bir kontrol edeceğim. Soner da o arada kuru mamaları yedekleyecek. Soner çocukların kuru mamalarını yedeklerken ben de buraya yemekleri getirdim. Bol miktarda yemek bırakıyorum. Afiyet olsun çocuklar. Sizin karnınız tok. Sizi gezmeye geldiniz biliyorum. Bakın Aki gene geliyor. Her yeri bir kontrol edecek. Sanki yemek yiyecekmiş gibi. Aç olanlar gelsin. Tok olanlar çekilsin. Sen de kuru mamayı kontrol ettin mi? Doğru muymuş? Hadi ben izleyicilerimize de göstereyim. İşte burada. Aç olmadıklarını da kanıtı. Kızım. Akışı kızım neredeymiş? Sevmedim mi ben seni bugün? Fırsat bulamadım kızım. Hadi bakalım. Buraya da yemekleri, kuru mamaları doldurduk. Sen yine kızdın mı millete? Kızdın mı güzellik? <laughs> Hadi gel bakalım. Aki sen burada da mı yiyorsun kızım? Kuru mamalar burada, yemekler burada. Bol miktarda da yemek bırakıyoruz. Afiyet olsun. Hadi doyurun karnınızı bakalım. Korsanlar da bu tarafa geldi. Biz yemeği taşıyıncaya kadar hemen yemeklerini doldurduk. Olsun burada yesinler yiyebildikleri kadar. Şimdi Soner kuru mamaları getirecek. Onlara da vereceğiz. Afiyet olsun. Bakın etrafta daha canlar var. Soner şimdi kuru mamaları getiriyor. Evet. Buraya da bol miktarda kuru mama bırakıyoruz. Afiyet olsun. İşte yeni çocuğumuz bu. Hoş geldin. O da yiyecek dostlar, merak etmeyin. O yüzden bekliyorum zaten. Burası bizim korsanların olduğu yer. Nasıl sakin görüyorsunuz? Çünkü korsanlar yukarıda yediler. Bu ufaklık da yedi. Bakın oradalar. Şöyle yaklaştırmaya çalışayım.
Hepsi karnını doyurdular. Biz de buraya bir tava yemeği doldurduk. Yine kuru mamaların hepsi yedeklendi. Acıkırlarsa gelip buradan devam ederler. İki tava yemek koymamıza gerek yok. Bu bölgedeki çocuklarımızın da üç tava yemeğini verdik. Bir kısmı yedi çekildi. Diğerleri de yemeğe devam ediyor. Kuru mamalarını doldurduk. Hepsi yerlerinde. Bakın doyan çekilecek. Sonra diğerleri geçip yiyecekler. Bu şekilde bol miktarda yemek de kuru mama da bırakıyoruz. Afiyet olsun. Çocuklara bir kova yemek verdik. Bitirdiler. Tekrar getirdik. Şimdi kuru mamaları yedekleyeceğiz. Diğerleri de buraya gelmeye çalışıyor. Bakın kovanın yanındalar. Onların rızkını ayırdık biz. Hepsininki ayrı. Afiyet olsun. Güzelce bir doyun bakalım. Buradaki grubumuzun yemeklerini verdik. Yavrularının ikisi burada. Diğerleri koşarak geliyorlar. Gel, gel, gel. Kuru mamalarını da kayanın altına yedekledik. Heh, geldin mi? Heh. Hadi geçin bakalım. Afiyet olsun.
Merhume Emine Akpınar, Halime Ergün, Nazmiye Yıldırım, merhum Ahmet Ergün, Memiş Akpınar ve Faik Yıldırım adına emanetleri yerlerine ulaştırılmıştır. Allah hayırlarını kabul etsin.